Gelin ha dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Breaking Point oynayacağız. Yani bu oyunda ne bileyim abi işte oynayacağız bir şeyler. En çok hangi dondurmayı seversin? Sade, sa, as. Bra. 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 Kardeşim. Bir şey diyeceğim ya. Allah Allah. Bu kadını ben nereden tanıyorum? Kardeşim bir şey diyeceğim. Ya bir çekil git. Ya bana baksana bir Eslemciğim. Bir şey diyeceğim. Abi sen sürekli bana espri yapıyordun. Sırada ben sana yapacağım. Bir adam varmış, bir adam yokmuş. Kumalala kumalala kumalava vesta it is the finenas. Kardeşim nasılsınız? Oo iyi savaş. PUBG Mobile. Oyuncu bir rakip seçecek. Hadi tamam. Savaş diyor. Tamam. Aa, hayır düştü. Lan. Lan siz kime yapıyorsunuz lan? Gel lan. Gel gel. Ne oldu?
Benim bıçağım nerede?
Ne oldu lan? Öldüm. Allah kahretmesin, öldüm. Lesim duruyor. Allah'ım. Lan üstüme niye oğlum üstüme çıkmasana.
Masaya gidilmiyor bak.
<laughs> Al al üstündeyim. De. Futbolcular çimlere basmayalım. 2 saat sonra. Nereye geleceğiz biz? At arabası daha hızlıdır. Hiç güzel değildi. Susla ben mi? Bra. Ali? Ali kendi pes etti. Oo Mustafa kardeşimiz hala yaşıyor maşallah. Spam kid mi?
Benim mi? Lan kendisi Türk Mustafa ama İngilizce konuşuyor. Oyuncu bir rakip seçiyor. Tamam sağ. Seni seçim çünkü beni geçen arkandasın sızdım. Kusura bakma dedim. Ben birinciydim geldi. Lan Mustafa hadi savaşsana oğlum, kızdan mı korkuyor? Var ya kardeşim, bu kadın milletinden de korkulur ha. Oo Mustafa kardeşim, ne oldu? Kaybettin de off mu oldu? Oğlum vallahi bir mısır eksik ha. Eslem kardeşim bir şey soracağım. Abi sen sürekli bana espri yapıyordun, ben de sana yapacağım. Bir adam varmış bir adam yokmuş. Kumalala kumalala kumalava vesta itistati vinina şevidina di vesta kumalala kumalala. Ne saçmaladım ben? En fazla oyalan iki oyuncu savaşacağım. Oo Mustafa kardeşim görüyorum da. Musti. Tam benlik. Bana ne Musti? Ben Musti'yi seçiyorum. Musti savaşmalı. <laughs> Lan. Beni seçeni vallahi keserim. Oğlum Musti kendi intihar etti. Aynen sağlık he. Ölmekle sağ. Happy birthday to you. Happy birthday. Psikolojik sorunlarım var. Gel gel. <laughs> Ya ne sandınız benim gibi pro varsa gelsin karşı. Ya ben bunu seçiyorum. Bu savaşmalı. Lan beni niye kesiyorsun? Hain. Vatan hain. Lan ne vurup duruyorsun oğlum? Aşkı memnun muyuz bir? Oğlum niye bana birisi örümcek ağı atmış? Böbreklerim acıyor. Aa, kalbim, kalbim. Oğlum herkes böyle sakin sakin böyle otururken benim ayaklarımı masanın üstüne koymam da güzel.
Among Us dan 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 da da dan <gasps> dan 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 dan. Dururur. Tamam, bence bu kız savaşmalı çünkü Güllü var. Sen kazanırsan adını Güllü koyacağım. Hadi savaş Eslem, kazanırsın. Hadi. Oğlum maşallah dediğimde 2 gün yaşamıyor. Tamam sen. Lan. Oğlum. Hasan abi. Hasan abi kazanacak. Pardon Hasan abi kaybet. O için. Hayır olmasın. Bence oldu gibi. Oo Musti kardeşim. Pardon bir saniye. Oğlum bu halıyı bizden çalmışlar. Ne halı var mı bilmiyorum ama. Bekleyin mi nereye kadar? Güldüm işte dostum. Yüzün gülsün be. Yürür. Oo Mustafa kardeşim görüyorum. Lan bari espri yapayım Allah'ım. Ne oluyor lan? Katil birini öldürmek için 7 saniye sahip. <laughs> Ben korkmuyorum, Among Us'a benziyor zaten.
Yes.
Tabii ki de bu kız. Tabii ki de arkadaşlar. Ne sanıyorsunuz? Tabii ki de bu kız. İki kişi yapıyorum. Oo, <laughs> katil birini öldürecek. Kapat gözünü. Tamam. Evet şimdi birine oy vermek için ona dokun. Hayır pardon, ona doğru bak. Tamam. Bence su kardeşimiz olmalı. Dokundum ona doğru o. %100 o. Aa, esnemecin yan. Zaten bu kadar espriye de yani bu kadar espri yaparsam ebem de yanı. Not me. Ben değilim. O zaman kesinlikle bu kardeşimi. Niye bir anda sen dedin ki yani, sen salak mı?
Arkana bak.
Ay. <laughs> Tamam. Kesinlikle bu kardeşimiz. Arkamda karanlık var.
Hayır, arkana bak.
Kesinlikle şey.
<laughs> Vallahi ölüyoruz ha. Silah patlamamış.
Arkamda ben biliyor musun? Arkamda ne var?
Kesinlikle Beckhams. Çünkü Beckhams XNSR'yi tanıyor musunuz? İşte o var ya. İşte o Beckhams'ları hiç sevmez bence. Anlayan anladı. Derererere.
Ya kendi kendine nasıl yanmıyor?
Oğlum kule olacağız. Dın. Ankara Kulesi olduk ha.
Ya sen
Tamam, oyun bitti. Kim kazandı? Beni öldüremediler ha. Hop, Nisancı nasıl öldüreceğini karar veriyor.
bir kedi yanıma
Kardeşim yani tabii ki de silahla vurmak çok zor ama
bir kedi yanıma oturuyor.
Nisancı'nın öldürmesi için 9 saniye var. Kim öldürecek? <laughs> Abi sen niye sürekli oyunlarda kaybediyorsun? Benim arkadaşım yok. Abi sen niye şuraya para yatırmıyorsun? Benim param yok.
Bir şey çıktı.
Oo, öldün mü? Aa, nasıl öldün? Ha ha ha.
O nasıl?
İntikamını aldın mı? Mustafa kardeşim, ben de senin fındığını aldım. Fındığa çok benziyorsun.
Ya sen neredesin?
Tamam artık oyun baş... Lan Eslem, ayin mi yapıyorsun sen büyüdün? Aa.
Ya neredesin?
Bruh, adam ol mu? Sen ki... Ne olacak? Herkes kendine rakip seçer mi?
Ya suda bir şey çıktı.
Dur tamam.
Ya suda bir şey çıktı.
Şş, şş, dur. <laughs> Tamam. Takas etti. Tamam.
Neredesin?
Beni öldüreni var ya. Tamam. Evet Mustafa kardeşimizle sen beni seçtin.
Ya
Evet tamam.
bir tane bıçakla nasıl öldürüyorsun?
Aynen.
Böyle basa basa baksana.
Evet arkadaşlar şu an tamam. Bıçak. Evet. İzliyoruz. Bir rakip seç. Kesinlikle beni seçmeyeceksin. Among Us. <laughs> O kaç saniyede oldu sorma sayıp.
Bir tane bıçak alıp nasıl öldürüyor birisini? Böyle bak.
Oha bir saniye. Oyun seçiyor oyun.
Böyle bak, böyle basıyor.
Oyun seçiyor.
Böyle basınca mı?
Oyun evet. Çocuk mu? Hı? Kardeşim yılan yap kendini.
İki kişi savaşacak.
Mustafa bütün 9 yerinden bıçakladı ama yine doğuyor maşallah.
Kişi geldiği zaman böyle oynuyorsun.
Evet. Rakip hayatta kalmış. Oyuncu rakip seçiyor. Ayaktaki adamı seç. Rakip seçildi. Hop. Sen kime diyorsun ya? Ya. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoya gitmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Neredesin?
Görüşürüz.
Dur, buldum seni.
Kumalala kumalala kumalala. Görüşürüz.